Evet arkadaşlar, bugün iddialı bir çorba tarifi vereceğim size. Ee, kereviz çorbası. En çok sevdiğiniz çorbalardan biri olacak. Hele kış aylarında ilaç gibi. Bir miktar unla yağı az bir şey kavurdum. Su koydum içine ve bıraktım. Bu kendi kendine kaynayacak. Öte taraftan şöyle bir kerevizim var. Şimdi bunu soyup temizleyeceğiz. Şu anda kerevizi soyuyorum. En güzel metodu şöyle bıçakla sıyırmak olacak arkadaşlar. Benim en kolay soyuş tarzım böyle. Biz kerevizi rendeleyeceğiz. Kerevizi rendelemek biraz zor. Sakın rondodan geçirmeyin. Kum gibi oluyor ve çorba hiç güzel olmuyor. Onun için mutlaka ıı, dikkat ederek rende yapın. Rendemizi yaptık. Bu işlemi biraz çabuk halletmemiz gerekiyor. Çünkü kereviz kararıyor belli bir süre dışarıda kaldı mı. O nedenle bunu hemen kaynayan suyumuzun içine. Bu kaynayıp pişecek. Çorbamız pişerken ben kerevizin böyle taze küçük yapraklarını koyalım. Arkadaşlar çorbanın tuzunu koyalım. Sütümüzü ekleyelim yavaş yavaş. Bir kerevizden yaklaşık beş altı kase çorba çıkıyor. Şimdi yeşilliklerimizden bir miktar koyalım. Onlar da pişecek çünkü. Kereviz çok mutfakta pişmeyen bir sebzedir. Pek sevilmez. Ben de bu çorbayı öğreninceye kadar hemen hemen hiç kereviz pişirmedim desem yeridir. Ama bu çorbayı herkes çok beğendi. Çorbamız bu halde arkadaşlar. Şimdi pişince bir limonun suyunu da ekleyeceğim.
Ve hazır olacak. E, ilaç gibi bir çorba. Denemenizi tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Beni izlediniz, zaman ayırdınız. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ee, hepinize iyi günler diliyorum.